Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber İngiltere Senegal maçıyla birlikte Dünya Kupası'na kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz İngiltere ile önce Portekiz'i yendik, ardından Nijerya'yı yendik ve son maçta da Uruguay ile berabere kalarak gruptan çıkmayı başarmıştık. Ve gruptan çıkınca da Senegal'le eşleştik Dünya Kupası'nda. İngiltere Dünya Kupası bittikten sonra bir tane daha çekmeyi düşünüyorum. Mart ayına kadar yapacağımız şeyler çok önemli. Mart'tan sonra da playoff maçlarıyla beraber artık Dünya Kupası'nı tamamen şekillendirip yazında onlara göre maçlar oynamayı düşünüyoruz. Yavaş yavaş biraz daha belirlenecek. Dilerseniz maçımıza geçelim.
Well, hello and welcome to this evening.
İngiltere Senegal'e karşı oynayacak biliyorsunuz.
The second half of this grand global spectacle the major characters of the world game.
Schalke'nin arenasındayız. Aslında Katar'dayız ama bugün Schalke'de oynayacağız maçı.
Gone is the relative safety of the group stage.
Gördüğünüz gibi
This is where everything now is do or die.
bir hayli özel hazırlanmış bir stadyum. Girişiyle, çıkışıyla, zeminiyle, arena olma özelliğiyle birlikte İngiltere Senegal'e karşı Dünya Kupası Harry Kane'in vuruşuyla maç başlıyor.
One mistake will cost you a place in the quarterfinals. Everything suddenly an awful lot more serious.
İki takımına başarılar diliyoruz. Tek maç üzerinden oynanılacak.
This is the very high-tech Veltins Arena.
Yani ikinci maç yok.
Somehow fitting for this part of the world, the industrial hub that is the region of Westphalia.
Bu maçı alan üst tura çıkıyor. Bu maçı kazanan üst tura çıkıyor. Joe Gomez. Ross Barkley hemen verdi.
There's a perceptible change in mindset here, both in terms of plan and players.
Arnold geriye. Ross Barkley. Arnold.
Well, Peter, knockout competitions require knockout mindsets.
Ross Barkley.
There has to be a more dynamic edge to the whole approach, whether
Harry Winks. Raheem Sterling. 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 Sterling! Direkten döndü. İlk dakikadan direkten döndü. Arnold. Harry Kane bugün ilk 11'de hatırlayacaksınız. Uruguay maçında yedeklerdeydi. Sonradan oyuna girmesine rağmen golle tanışmıştı.
Barkley,
Golle buluşmuştu. Şu anda grupların zaten en fazla gol atan ismiydi.
Gomez,
Bugün de ilk 11'de bakalım neler yapacak Harry Kane.
forward it goes.
Harry Winks.
Winks
Ross Barkley tek toplar. Harry Kane.
plays it back.
Sancho istediği gibi vuramadı. Seken top.
Clears it out of harm's way.
Arnold'da kalabilecek mi? Arnold aldı topu. Geriye Joe Gomez.
Gomez. Rice.
Declan Rice. Joe Gomez.
Gomez.
Tyler Mings. Al dedi.
Mings needs to get it forward quickly.
Bir kez daha Tyler Mings. Ben Chilwell. Ben Chilwell.
Winks.
Harry Winks.
Sancho.
Sancho yerden Arnold'a. Arnold çekebilir. Arnold bir çalım. İstediği gibi o çalım gelmedi.
England have created real intensity from the start, and there's no sign of any let-up.
Lavansi. Verni. Ben Chilwell kalecisine Jack Pickford. Ben Chilwell. Tyler Mings. Joe Gomez pas yapıyor İngiltere.
Gomez drives it forward.
Golsüz devam ederse uzatmalar ardından penaltıların olacağını söylemek yeridir. Daha doğrusu golsüz değil, eşitlik bozulması diyelim. Lavezzi istediği gibi vuramadı.
And it's played forward.
Ross Barkley girdi araya. Sancho tek top. Harry Kane bir kez daha Sancho. Sancho'dan iyi yere Ben Chilwell.
And it's Chilwell.
Ben Chilwell yerden Raheem Sterling.
Sterling.
Sterling kontrol çok kötü. Neler oluyor?
Brilliant. Galimart. Aurbi.
Neither side yet able to find the net.
Alegart. Hemen yanında Duskors. Dusros. Aubry. Alagert. İyi bir orta. Arnold kafayla.
And he's cut it out.
Declan Rice orada bir pas yapıyor.
Alexander Arnold.
İngilizler. Arnold. Tyler Mings bu arada büyük bir hata. Alagart aldı, vuruyor. Senegal attı golü. 1-0 oldu.
And that's it.
Çok büyük bir hata Tyler Mings'ten.
That was always inevitable.
1-0 öne geçti. Lavensi'nin golüyle Senegal.
Senegal have made their breakthrough, so can they build on it?
Tyler Mings havadan Harry Kane'e.
Well, Reggie.
Harry Kane gol geldi. 1-1 oldu. 1-1 oldu. Senegal öne geçtiği gibi gol yedi.
Oh, beautifully There's no reaching that.
1-1 oldu. İngiltere 1.
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put the finish line That was a good example.
Senegal 1. Tyler Mings hem rakibe hem de kendi takımına asist yaptı. Ve Dünya Kupası tarihine geçiyor böylece.
Great contact on it, and the keeper had very little chance.
Bunu başaran ilk İngiliz futbolcu Tyler Mings. Harika bir asist. Gelişine grup liderin kralı Harry Kane. Kaptan Harry Kane. 1-1 dakika 21.
That has added a whole new complexion to the game.
Hemen baskı var. Brilliant.
Oh, I think the coach will really be annoyed with that.
Bir kez daha tempo normale döndü desek yanlış olmaz sanırım.
The players were still thinking about their goal. They just got caught napping.
Lavensi. Lavensi. Boysmeister. Verni dönüp vurabilir. Verni öyle oldu dışarıda.
Good try. The outcome could very easily have been different.
İyi vurdu Verni.
Good effort, very good effort. He would have at least wanted to make the keeper work.
Pickford. Tyler Mings.
Chilwell
Ben Chilwell.
tries to switch the play.
Alexander Arnold. Tek top. Sancho.
Barkley.
Ross Barkley. Arnold. Ross Barkley arkadaşının dağına bakıyor. Yerden Declan Rice.
Scoreline is tight.
Joe Gomez.
Tie right on a knife edge.
Arnold bir kez daha aldı topu. Arnold. Arnold yerden Joe Gomez. İyi yere Tyler Mings.
Mings hoists it forward.
Tyler Mings'ten Ben Chilwell. Ben Chilwell. İyi yere dönmek istedi. Bu arada bir anlaşmazlık. Bir top kaybı geldi.
Well, the should have come up with something better there.
Ben Chilwell pası isabet atamadı.
Peter, his body shape was a giveaway before.
Dushros. Yerden iyi yere. Verni vurabilir Verni. 2-1 oldu. Senegal golü attı. 2-1.
Themselves in front!
Senegal 2. İngiltere 1.
Senegal are really pouncing on unskilled passes in midfield.
Büyük bir hata. 2 golde.
We're talking seconds to the back of the net.
Çok önemli hatalardan geldi desek yanlış olmaz.
It's counter-attack.
Harry Kane hemen başlattı. Tyler Mings yine aynı pozisyon deneyecekler.
Senegal
Yine isabetli bir pas oldu. Atabilecek mi Harry Kane? Harry Kane vuruyor. 2-2. 2-2. Çok ilginç bir maç izliyoruz.
They just will not.
Harry Kane'in 2, Tyler Mings'in 2.
Well, given such an open invitation, he was always going.
Tyler Mings'in 2 asisti var. Harry Kane'in 2 golü var.
It's almost criminal to see a defence fail To identify someone who
Gol yedikten hemen sonra açılıyor İngiltere ve Santra'da bu planlamayı daha önce çalışmışlar.
knew read and they've
Belli. Breliat baskı var.
So all square and
Kalimart özellikle çok fazla pas hatası yapmıyor.
yeah, it's always a dangerous time when you just scored.
İsabetli pas yapıyor İngiltere ancak yaptığı hatalı pasların hepsini golle sonuçlandı.
You can easily lose focus
Bu da çok önemli bir istatistik. Lulli. Hemen yanında Ducros. Lulli oradaydı. Declan Rice yerden. Werner vurmadı. Werner vuramadı. Alaget.
Chance to win it back.
Alagert. Lulli. Vurabilir Lulli. Pickford.
Oh, that's a terrific save from the keeper.
Arkadaşların dağına bakıyor Pickford.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Gördü orada Tyler Mings'i. Pickford. Ben Chilwell. Tyler Mings. Havadan. Joe Gomez. İyi yere.
Alexander Arnold.
Alexander Arnold.
Barkley.
Ross Barkley.
Winks.
Harry Winks. Tyler Mings.
Mings. Chilwell.
Ben Chilwell. Yerden.
Winks.
Harry Winks. İyi yere. Arnold. Arnold vuruyor. Savunmadan seken top korner. Dakika 38. Arnold. Köşe vuruşunu kullanıyor. İyi yere. Declan Rice kaleci kurtardı.
And that has been
Mutlak gol pozisyonu kaçtı. Taç İngiltere'nin. Tacı Arnold kullanacak. Joe Gomez, Arnold.
Gomez.
Gomez, Arnold açtı oyunu Tyler Mings. Ben Chilwell.
Winks.
Harry Winks.
Mings.
Tyler Mings.
Gomez.
Yine ön alanda baskı yapıyor Senegal. Arnold.
Great run on the overlap here.
Arnold. Kendi gitti Arnold.
Quite a run, and he's not done yet.
Bıraktı Ross Barkley. Bir kez daha Arnold. Tek toplar. Sancho havadan.
Sancho goes
Arnold'a doğru korner. Arnold. İyi orta gelir mi geldi. Sancho'ya. İstediği gibi vuramadı Sancho. Breliat.
England. Try it again.
Bir korner daha. Arnold. İyi yere. Harry Kane'e. Harry Kane vuramadı. Seken top. Alagart'ta kaldı. Ben Chilwell birebir de yakaladı onu. Ducros. Ben Chilwell girdi araya. Sterling. Harry Kane.
And here's Kane.
Aradan bırakamadı. Sterling aldı. Sterling vuruyor dışarıda. Raheem Sterling.
It's a sigh of relief from the defence. That's just front foot enforcement. Pressure leads to mistakes, the chance.
Raheem Sterling. İşte burada Harry Kane. Sterling bir anda topu aldı vurdu. Top dışarıda. Azema. Baskı var. Glimart. Harry Kane orada Glimart. Baskı devam ediyor ve ilk yarının sonucu İngiltere 2, Senegal 2.
So far, played out
Böyle biterse uzuyor. Tekrardan hatırlatalım.
on the line.
Uzatmalarda da eşitlik bozulmazsa penaltılar
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
bu turun galibini belirleyecek.
We've seen so far, both sides Provided ample evidence that they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them that the next one will be pretty crucial.
İki takım da şut konusunda bir hayli başarılı. İki takımın da 4 şut isabetli, ikisi gol.
So it's going to be interesting to see how the teams come out for the next period.
İkinci yarıya Senegal başlıyor. İki takıma başarılar diliyoruz. Lulli.
Terrific half, 4 goals split evenly, beautifully set up for the second period.
Baskı var. Diforges. Lavansi. Lavansi.
And the game has already resumed here.
Buis Master. Buis Master. Lulli. Yerden Verni vurabilir Verni.
And that's left him on the scene of his pass.
Penaltı beklentisi varken devam diyor Sterling.
That's just very well played.
Kontratak şansı Harry Kane.
He can hurt you with his back to goal.
Harry Kane yerde kaldı, faul aldı Harry Kane. Penaltı var mıydı yok muydu? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Arnold. Joe Gomez, Declan Rice. Joe Gomez.
Rice.
Declan Rice.
Winks.
Harry Winks. Ben Chilwell. Bir çalım gelir mi? Ben Chilwell. Dutch Rose.
And it's played forward.
Alagert. Auri.
Forward it goes.
Uzun bir pas.
Well, that's the first attempt, Peter, we've seen at one of those passes just to spark the play.
Declan Rice. Joe Gomez. Partneri Tyler Mings. Declan Rice. Tek top iyi yere. Arnold. Koşu yolunu atar mı? Arnold.
And it's played forward.
Sancho. Top kaybı Buis Master.
Hoists it forward. Chance to break.
Buis Master karşılayan Alexander Arnold. Baskı var.
Great tackle.
Declan Rice iyi kapattı orayı. Tek top gelir mi? Ross Barkley kapattı şimdi orayı. Joe Gomez izin vermedi.
This defence is wary about opposition pace.
Arnold. Declan Rice yine derinlemesine bir top.
They're just not getting too tight.
Geçiş oyununu iyi yapıyor bu bölümde İngiltere.
Yeah, they know that if they slip up, their keeper can get a whole lot busier.
Ben Chilwell. Tyler Mings. Arkadaşlarının dağılımına bakıyor. Ben Chilwell bir kez daha Tyler Mings.
Chilwell. Mings.
Ben Chilwell boş alan arıyor. İngiltere.
Penetration to go with all this possession. Mings.
Tyler Mings istediği yeri göremedi.
Across the field it goes.
Yine bir top kaybı bu arada. Tyler Mings bu sefer başarılı.
It's been won straight back.
Joe Gomez. Declan Rice.
Rice.
Açtı oyunu Alexander Arnold'un ayağına.
Arnold.
Arnold'dan Joe Gomez'i. Özür diliyorum.
Sancho.
Jadon Sancho. Sancho'dan Sterling.
Sterling.
Sterling aldı. Topu çekmek istedi. Yerde kaldı. Hakem devam diyor. Galimar.
Nothing wrong with that tackle.
Dakika 62.
Ball won cleanly.
Alekar Tyler Mings. O topu aldı Tyler Mings. Verdi pasını. Declan Rice. Sterling. Anlaşamadı İngilizler.
Sterling really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
Sterling oyundan çıkıyor. Marcus Rashford oyuna dahil oluyor. 10 numaralı formasıyla.
Çilingir lakaplı Marcus Rashford, çünkü nedeni girdiği maçlarda ve oynadığı maçlarda sürekli skora katkı yapma potansiyeline sahip ve zaman zaman da yapıyor bunları. Oynadığı sürelerde Declan Rice, Declan Rice kendi giriyor, Declan Rice yerden Harry Kane! Bu adam çok farklı. Harry Kane 3-2 oldu. Harry Kane hat-trick yaptı. Harry Kane. Declan Rice topu çaldı. Pasını aktardı. Gelişine Harry Kane.
Picked up then is both
Gerçekten çok farklı bir isim. Gerçekten çok farklı bir oyuncu. Kaptan Harry Kane. Sancho girer mi araya? Giremedi.
He's been the outstanding player
Bu Master havadan Tyrone Mings kafayla döndü vurdu. Ben Chilwell. Bir şut daha gelir mi? Ben Chilwell, Tyrone Mings. Bir kez daha Ben Chilwell.
Well, it's good stuff.
Harry Winks. Declan Rice.
Too much
Rashford iyi yere. Alexander Arnold. Yerden Sancho'ya top buluşturdu. Sancho. Sancho. Birebir de geçer mi Sancho? Geçti. Harry Kane vuramadı. Harry Kane çıkartamadı topu. Uzun bir top. Declan Rice çok sert bir faul. Çok sert bir faul. Kırmızı da gelebilir. Sarı kart. Mason Mount Sancho yerine oyuna dahil olacak. İkinci değişikliği İngilizlerin son hakkını biraz daha bekletecek anlaşılan. Duracağız. Werner. Werner bıraktı. Lulli. Lulli. Uzaktan savunmada tekrar Orbi. Bir kez aldı Lulli. Vurabilir, vurmadı. Araya girmek istiyor Rashford. Devamında Pickford. Çok kritik. Ben Chilwell. Ben Chilwell aldı topu. Orada bu arada bir top kaybı. 3-3 oldu. 3-3 oldu. İngilizlerin yaptığı top kayıpları kendi ağlarında bitiyor o toplar. İşte burada Mason Mount çıkamadı. Sonrasında ceza sahası içinde bomboş. Aurbi çıkıyor. Simonet oyuna dahil olacak. Oliver Simonet. Harry Kane. Pickford. Tyrone Mings. Yerde kaldı Tyrone Mings. Sert bir faul. Arnold yerine Trippier giriyor. Olası bir duran toplarda Trippier iyi kullanılabilen bir isim. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Tyrone Mings yerden kullandı. Hücuma aldı takımını İngilizler. Declan Rice tek toplar. Mason Mount. Trippier yerden istediği veremedi. Trippier bıraktı. Ross Barkley. Declan Rice. Rashford. Rashford vuramadı. İstediği gibi çıkamadı oradan.
So is the commitment.
Harry Winks.
This game could yet yield a winner.
Joe Gomez girdi araya. Ross Barkley. Arnold. Tüm hatlarıyla ileride bu dakikalarda İngiltere. Mason Mount yerden Arnold'a.
Trippier looking to get ahead of this.
Özür diliyorum, Trippier. Trippier bıraktı.
Trippier.
Bomboş. Dönen top. Uzaklaştırdılar.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for
Tyler Mings. Bekletmeden. Çok kötü bir orta Mason Mount. Lavensi. Böyle bir durumda Tammy Abraham tercih edilmedi bu arada. O da notlarımızın arasında. Harry Kane bir anda bırakır mı? Bıraktı Rashford'a.
real chance to break.
Rashford. Rashford birebir de etkili.
He's past his man.
Rashford.
Rashford goes back.
Bıraktı Rashford geriye. Harry Winks. Açtı oyunu.
Barkley.
Ross Barkley aldı. Declan Rice. Kaleci kurtardı, free kick.
Foul and the whistle's gone.
Daha öncesinde free kick var.
Could be trouble here.
Hakem Buismaster'ı uyarıyor.
Keeping his cards in his pocket.
İşte burada yapılan müdahale. Pası aktardı, yerde kaldı Trippier. Özür diliyorum Barkley. Önemli nokta.
England seeking to maximise the moment.
Önemli bir nokta. Hem de çok önemli bir nokta. Rashford.
Does he go for it? It's not a formality.
Gol gelirse edit'i bekliyorum. Rashford. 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 Savunmadan seken top korner. Olmadı. Trippier. Trippier orta. Tyler Mings kafa. Savunmadan sekti.
He heaves it forward.
Devamında gol mü gelecek? Tyler Mings.
England merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
Baskı. Trippier.
It means an awful lot, obviously.
Çıkartmadı İngilizler. Ross Barkley. Yerden.
He's in!
Joe Gomez. İstediği gibi veremedi pasını.
It's gone a long way up and away.
Touch İngilizlerin. Dakika 85. Hemen kullandı. Tyler Mings. Rashford koşuyor. O topa.
And it's Rashford. Rice.
Bir kez daha Rashford aldı. Rashford bıraktı. Declan Rice aldı.
It's...
Harry Winks. Bir korner daha. 3-3. Son dakikalar nefes kesiyor. İngilizlerin baskısı var. Trippier orta. Harry Kane'e istediği gibi olmadı.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late swing.
Touch Senegal'in. Araya girebilir mi bu arada? Giremedi. Yerden iyi bir pas. Lavensi. Mason Mount.
Just rushed off the ball there.
Araya girdi Mason Mount. Artık 90+4 oynanacak ve 90+1'in içindeyiz.
Really is now or never.
Mason Mount yerden Ross Barkley.
They need a goal however it comes.
Ross Barkley havadan Rashford'a istediği gibi pas gelmedi.
Barkley crosses. Tries to get it clear.
Harry Kane araya girmek istiyor.
Tries to get it forward quickly.
Bu arada bomboş.
And here's the chance to counter.
Geçerse büyük tehlike. Ve öyle de oldu. Şimdi sıkıntı.
Looks to dink on.
Havadan
Oh, good
Tyler Mings olmadı. Alakert. Bomboş dışarıda.
lovely take.
Atsa belki de maç bitecek.
Yeah, but I really like that link up there.
Belki de maç bitecek. Pickford uzun oynuyor.
Something I'm sure they can work on going right.
Pickford uzun oynuyor. Harry Kane. Joe Gomez. Rashford'a. Rashford. Son bir atak gelir mi? Rashford yerde. Hakem kalk diyor. Hakem kalk diyor ve 90 dakika bitiyor. 3-3.
They're going to get 30 minutes more.
90 dakika beraberlikle sonuçlandı.
Later, push for the winning goal.
Uzatmaları oynayacağız.
They've always lacked that spark. So to clarify,
Uzatmalara Harry Kane'le İngilizler başlıyor. Tyler Mings. İstenilen olur mu?
and nothing between them still.
Harry Kane oraya bir önlem hemen geldi. Bu arada iki takım da bol bol kontratak yakalıyor. Özellikle Senegal 90+3'te yakalamış, hatırlayacaksınız ve o fırsattan yararlanamamıştı.
Rice.
Ross Barkley bu arada derinlemesine bir top. Mason Mount hemen attı pasını Joe Gomez. Oyunu açtı. Ben Chilwell. Uzun bir pas gelir mi? Harry Kane'e vuramadı. Penaltı beklentisi var. Out.
A minor communications breakdown.
İngilizler penaltı bekliyor bu bölümde. Lulli ile Tyler Mings'in top kesmesi aynı. Brilliant. Trippier.
Tried to play it through.
Yerden iyi yere Mason Mount geliyor.
Oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
Mason Mount. Mason Mount. Ross Barkley. Barkley! Böyle bir gol yok. Böyle bir gol yok.
Has raised the...
Ross Barkley. İnanılmaz bir ivme. İnanılmaz bir fizik gücü.
Looking back at that, excellent play on the counter.
İnanılmaz bir gol. Mason Mount.
Decisive and ruthless with the finish. I thought it was a
Yerden bıraktı Ross Barkley. Gelişine harika vurdu. Öyle bir gol attı ki Ross Barkley. 4-3.
England go into the lead.
4-3. 4-3. Söyleyecek hiçbir şey yok.
Over to the left.
Sandra Buda Lanesi. Yerden. Lulli.
It's the channel.
Simonet.
Here's the ball in.
Orta. Bomboş.
He sorted that out.
Ross Barkley. Hemen attı Mason Mount'a.
And they break away.
Mason Mount. Havadan.
There's a long ball.
Harry Kane'e indirdi. Joe Gomez'e istediği gibi gelmedi. Joe Gomez. Hemen attı pası. Mason Mount.
Oh, that's nice.
Attı pası Mason Mount.
And it's Trippier.
Trippier. Harry Winks. Harry Winks.
Winks
Havadan Joe Gomez'e. Ben Chilwell aldı. Ben Chilwell vuramadı.
Defending of the desperate variety.
Hemen attı Rashford.
Chilwell
Rashford'dan geriye Ross Barkley. Aynı golden bir tane daha gelir mi? Ross Barkley vurdu. Savunmadan sekti. Penaltı beklentisi var hakem. Kalk diyor. Kalk. Kalk, numara yapma diyor. Azema.
Declan Rice'a doğru iyi yere. Ben Chilwell. Bu arada 103.
The counter is He spotted the ball and played him through.
dakikadayız. Mason Mount'tan Ross Barkley. Ross Barkley bir çalım. Ross Barkley! Üst üste şutlar golden sonra Ross Barkley'den.
He got too ahead of himself there, thinking how he could have made things safe.
Hemen baskı var. Rashford indiremedi ve ilk uzatma dakikası bitiyor.
That's it for the first period.
İlk uzatma yarısı bitiyor.
Well, there's plenty of potential for twist this one.
Uzatmaların ikinci yarısındayız.
I think there's bound to be some
Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Çok önemli bir maç.
to this epic.
7 gollü Lulli.
And we're off for the final time.
Uzun bir pas. Bu arada gol gelirse büyük tehlike olabilir.
Everything, it's been brilliant.
Lavezzi karşıdan Tyler Mings.
Who will be sticking very end?
Lavezzi bir çalım. Tyler Mings orada. Çok şık müdahale.
Ball's come loose, and the chase is on.
Tyler Mings. Alkışlar ona. Tyler Mings geliyor.
Now they can launch a counter.
Kendi gidiyor Tyler Mings. Al dedi Rashford'a.
Rashford.
Rashford yerde.
That's a foul, no two ways about it.
Rashford yerde. Bir hakkımız daha var mı? Uzatmaya gittiğimiz için yok. Trippier ölü yaprak deneyecek. Ölü yaprak gelir mi? Trippier çok kötü vurdu.
Keeper's not concerned by that. I was expecting him to play it in until I saw his run-up.
Azema. Verni.
Good challenge, he just stood firm.
Tyler Mings maçın kahramanı. Bu arada o pas geçerse büyük tehlike. Kaleci Pickford hemen aldı.
Pickford can claim that.
Pickford'dan uzun bir pas. Harry Kane.
Well positioned to make that interception.
Yerden bir pas gelir mi geldi?
Shifts it forward.
Alakert.
Caught offside that time.
Offside. Offside. Ben Chilwell. Yerden oynadı. Rashford.
Rice has created an angle already.
Declan Rice. Trippier.
Trippier.
112. dakikadayız. Gol lazım Senegal'e.
Clear that he's being singled out.
Trippier.
It's only.
Orta gelir mi geldi? Joe Gomez kaleci.
Oh,
Joe Gomez vurdu, kaleci kurtardı.
he knew only too well concede then would have been tough to recover from.
Bu kaleci daha ne yapsın? 7 gol. Bir hayli güzeldi evet.
Moment
Ross Barkley'in attığı gol ancak bu pozisyonlarda yapabileceğinin en iyisini yapıyor kaleci Azema. Trippier. Orta geldi. Harry Kane, kaleci Azema.
No, he couldn't.
Unutulmaz bir performans sergiliyor Dünya Kupalarında. Uzun yıllar aklımızdan silinmeyecek bir performans.
It's played forward.
Tyler Mings kafayla.
Made sure that won't get through.
Bir anda atar mı Ross Barkley attı. Mason Mount yerden istediği gibi pas geçmedi. Uzun bir pas. Ross Barkley.
It's come loose.
Declan Rice. Al dedi.
Gomez.
Joe Gomez. Rashford dışarıda.
It's off wide.
Çok fazla kaçıran bir İngiltere'de var. Bundan da bahsetmek gerekir. Bu dakikaya kadar kaçan onca pozisyon, onca fırsat, onlardan bir tanesi Rashford. Kameraya bana gelen bir top.
Dakika 116. Bu arada Declan Rice araya girdi. Declan Rice önünde boş bir alan var Marcus Rashford'un. Rashford! Kaleci Asema. Bu kaleci daha ne yapsın?
Stop from the keeper. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
Rashford. Trippier. İyi orta gelir mi geldi? Tyrone Mings maçı bitirdi. Özür diliyorum Joe Gomez. Joe Gomez maçı bitirdi. 5-3.
Comfort!
Dakika 118. Joe Gomez'in golü.
May or may not have made a difference.
Trippier, Joe Gomez, Azema.
It is his.
Yapabileceği hiçbir şey yok. Uzanmasına rağmen çıkartamadı bu topu.
Time left. Surely this is it.
Baskı var.
Looks very much like the final nail in the coffin for me, I have to say.
Bu turu geçtikten sonra çeyrek final. Orada rakip kim olacak bu arada? Pickford.
Could fall real danger.
Dönen top aldı. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Oh, the referee's booking
Benim gördüğüm hiçbir şey yok. Penaltı verilecek mi? Simonet.
Correctly so, Peter. It's
Alakası olmayan bir pozisyon bu arada. Neler oluyor? Kendini yere attı diyor. Evet, evet. Doğru karar çıktı VAR'dan. Çünkü bir anda olacak iş değil. Bu arada Verni araya doğru <laughs> Tyrone Mings. Bu adam çok farklı. Ve maç bitiyor. İngiltere üst turda.
all over. England
Harry Kane'in özel gayreti, Ross Barkley'in belki de Dünya Kupası'nın en güzel golü seçilecek bu gol.
can focus finals. It's a first obstacle jump.
Diğer golleri görmedik tabii ki.
Optimistic about the potential.
İngiltere 5, Senegal 3. Bakalım rakibimiz kim olacak? Biliyorsunuz biz İngiltere olarak oynuyoruz. Kolombiya Danimarka'yı elemiş. Brezilya Uruguay'ı eledi. İtalya Arjantin'i saf dışı bıraktı. Şili İran'ı yendi. Hollanda Belçika'yı eledi. Almanya Hırvatistan'ı eledi ve İspanya Mısır eledi. Bakalım rakibimiz kim oluyor? Hiç buralara bakmadan direkt geçiyoruz. Rakibimiz Hollanda. Hollanda ile oynayacağız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.